Evet, iyi akşamlar efendim. Üreten T V stüdyolarındayız. Ee, EkonomiTube T V, Üreten T V ortak yayınında beraberiz. Ee, konuğum Dünya Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı e, Hakan Güldağ. Gazeteci ağabeyim. Sevgili Hakan abi, hoş geldin yayına.
Estağfurullah. Ee, çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk sevgili Sami. Ee, yani ben sonuç olarak Yönetim Kurulu Başkanlığından çok işte Dünya Gazetesi'nde e, bir ekip başı olarak davranıyorum. Yoksa bütün gazeteci arkadaşlar hep birlikteyiz, hep birlikte çalışıyoruz.
Evet, biz resmi sıfatınızı söyleyelim ama hepimizin abisisiniz zaten. O yüzden zaten girişte de e, sevgili Hakan abi diyerek zaten bunu e, belirtmeye çalışmıştım.
Eyvallah, eyvallah.
Ben de noktayı koydum orada. E, Hakan abi, şimdi Dünya Gazetesi'nin bugünkü manşetine de baktığımda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası döviz satarak müdahaleyi denedi diye manşetiniz var. Konumuz tabii ki Sayın Kavcıoğlu'nun bugün yatırımcılarla yaptığı toplantı ve bu toplantı sonrasında da verilen mesajlar.
Evet.
Özellikle yatırımcılarla bir araya gelindikten sonra T L enstrümanlarına geçişi teşvik etmek için çalışıyoruz. İşte ihracat ağırlıklı olarak çalışacağız ve dövizin bugünkü yükselişini çok anlamlı bulmuyorum gibi mesajlar da verdi. İstersen e, bu mesajların anlamını, e, karşılığını size sorayım. Ne dersiniz, nasıl anlatırsınız? Bugünkü durumumuzda neler oluyor?
Ya bir şimdi e, yeni bir politika, yani bana göre e, yani daha önce e, yapmamız gereken işleri pek zamanında yapmadığımız için hep e, günü kurtarmakla, günü idare etmekle, e, akut olanla ilgilendiğimiz, kronik olanı, o sıkıntılarımızı hep ötelediğimiz için sonuçta geldiğimiz bir yer var. Ee, orada da e, biraz da bu e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da faizleri indirme konusundaki e, ısrarıyla da birleşince biz bir tabloyla karşı karşıya kaldık. Şimdi o tabloyu bir politika çerçevesi haline getirmeye çalışıyoruz. O çerçeve içerisinde de faizlerin indirmeye devam etmemiz ve de e, ihracatı bu yolla hem e, arttırmamız, ihracatı arttırdıkça üretimi arttırmamız, istihdamı arttırmamız ve böylelikle de e, cari açığımızı da cari fazlaya doğru giderek dönüştürerek e, enflasyonu da kalıcı olarak indirmemiz bekleniyor. Şimdi böyle bir programımız var.
Ya, ya da daha doğrusu bunu istiyoruz, hedefliyoruz. Buna uygun da adımlar atmaya çalışıyor Merkez Bankası da. Şimdi bugün e, görevi devralan e, eski bakan yardımcısı, şimdi yeni Hazine ve Maliye Bakanımız Nurettin Nebati de bir müddet önce e, zaten bu yönde e, açıklamalar yapmıştı. Bunu destekleyen sözler söylemişti. Şimdi biz böyle bir yola girdik. Yani bu ne kadar devam edecekse bu süreç içerisinde e, biz faiz indirimlerinin devam ettiğini göreceğiz muhtemelen. Gerçi bugünkü açıklamasında Merkez Bankası hem faiz indirimi kapısını açık bıraktı hem de artık çok sınırlı bir alan kaldığını ve o sınırlı alanın da faiz indirimi konusunda büyük ölçüde tüketildiğini ifade etti. O zaman e, yani biz bundan belki de artık çok da büyük indirimler gelmeyeceğini de bekleyebiliriz. Öyle yorumlayabiliriz bu süreci. Ama bundan emin misin? Ee, çok emin değilim. Çünkü bir müddet önce de yine e, iki yüz baz puan indirim yaptıktan sonra da çok sınırlı bir alan kaldığını ifade etmişti. Ama yüz baz puan daha indirime gitmişti. Ben bir indirimin devam etmesini bekliyorum. Çünkü e, yoksa hani bakacağız şimdi on dokuzdan on beşe geldik ama faizlerde çok anlamlı bir indirim olmadı. Üstelik kurlar da müthiş e, yukarıya çıktı. Yani bunu niye yaptık e, sorusu çok fazla akla gelebilir. Çünkü bu arada ticari kredilerde de ciddi bir geriye geliş yok. Onun için herhalde biraz da kamu bankalarının da desteğiyle e, biraz faizleri indirip piyasada da faizlerin, iş gören faizlerin de biraz aşağı inmesini sağlamaya çalışacaklardır. Öyle e, görüyorum, öyle e, bir yaklaşım var. Ama e, yani bunun şu anda iş dünyasına fazla bir olumlu etkisinin olduğunu doğrusu ben göremiyorum. Şu anda iş dünyası daha çok nasıl fiyat vereceğim diye e, bir heyecan ve telaş içerisinde. Bazı işlerde fiyat verilemediği için durma noktasına e, gelen bir şey var, gidişat var. Yani dün Antalya'dan e, gelirken e, bir un sanayicisiyle sohbet ettim. Aa dedi, hayırlı olsun dedi, cep telefonuna bakıp yüzde on daha arttı dedi. Bir çuval unun, unun fiyatı üç yüz otuz liradan üç yüz altmış liraya çıktı dedi. Yani bir kamyon e, un diyelim ki iki ay önce yetmiş beş bin lirayken şimdi yüz seksen bin lira olmuş. Ya bu gidişle dedi ekmek fiyatını da mutlaka yukarıya çekmek gerekir. Neden dedim? Ya bu dedi yüzde birdir her zaman, bir çuval unun yüzde biridir ekmek fiyatı dedi. Ee, o zaman üç nokta altı olduğuna göre yani işte dört liraya gelmesi bunun herhalde kısa sürede kaçınılmaz olacak gibi bir sohbet geçti aramızda. Yine Antalya'da işte yeme artık haftada iki kere filan zam gelmeye başladığından bahsetti üreticiler. Aynı şekilde işte üre gübresinin sekiz bin liradan on üç bin beş yüz liraya çıktığını ifade ettiler. Tabii bütün bu oynaklıklar kurdaki e, iş dünyasını sıkıştırıyor. Onun için Merkez Bankası da e, belki biraz daha temkinli adımlar atmak isteyecek ama yani e, bir yandan da e, açıklamaları da görüyoruz. Hem Sayın Cumhurbaşkanı'ndan hem yeni bakanımız Nurettin Nebati'den yüksek faiz ana e, konu olmayacak. Biz faizleri düşürmeye devam edeceğiz. Bu sefer bizi kimse durduramayacak gibi bir yaklaşım var. Onun için önümüzdeki günlerde de dalgalanmalar devam edecek gibi geliyor bana. E, bu anlamda e, bilmiyorum, belki de bu seneyi tabii yavaş yavaş azalır. Biliyorsun yurt dışındaki e, şeyler de piyasadaki e, hareketler de azalıyor sene sonuna doğru. Ama e, sorun devam ediyor. Yani onu görüyoruz. Merkez Bankası belki bir, çok affedersin, belki bir müdahale yapmakta haklıydı da.
Peki.
Çünkü e, gidişat, kurun geldiği yer, gitmekte olduğu yer, çünkü on dörtler sınırına gelmişti. Buradan bir rahatsızlığını hem belli etmiş oldu, hem de bu işi Biyop'tan e, üzerinden yaptığı için rezervleri de pek, e, pek değil, hiç etkileyecek bir adım değil bu. E, ben buradayım mesajı vermek istedi. Şimdi bunlar da önemli tabii, çünkü <clears throat> biz enflasyonu e, bak tutmuyoruz. Yani bir şey yapmıyoruz oraya. Yani bunlardan hani üçünden birini mutlaka tut, öbürünü de hedefle diye bir bilimsel yaklaşım vardır iktisatta. Ama şimdi biz enflasyonu bıraktık, dövizi bıraktık. E, faizi de e, bir çıpa olarak kullanmıyoruz. Hep aşağı doğru geliyor. Bizim çıpamız kayboldu. Onun için bu belirsizliklerin bir süre daha devam etmesi muhtemeldir.
Peki Hakan abi, e, şimdi döviz fiyatlarının bu kadar yükselmesi e, ve dediğin gibi bıraktık artık bakmıyoruz. Peki faizi düşürdüğümüz zaman enflasyon düşecek mi? Hükümet kanadından gelen açıklamalar hep bu yönde. Faizi düşürüyoruz. Bakın iki bin yirmi ikinin ikinci yarısında enflasyonda nasıl düşecek deniyor. Bu artan e, faiz, döviz fiyatları Türkiye'nin ihracatının da aslında önünde avantaj gibi görünse de bugün için, yarın için bir dezavantaj olmayacak mı?
Yani zaten ihracatçıların bir kısmı bunu sohbetlerde ifade etmeye başladılar. Kimileri diyor ki ya şimdi şu anda bakıyoruz biz neredeyse, çünkü biz stoklarımızı kullanarak ihracatımızı yaptık. Hani kötü anlamda söylemiyorum bunu ama öyle oldu. Daha önceden daha farklı fiyatlarla koyduğumuz stokları kullanarak güzel bir ihracat hamlesi yaptık. Ama şimdi onların, o stokların yerine yenilerini koymak yüksek fiyatlardan olacak. Birçok e, sanayici, imalatçı ve ihracatçı şirket bunu düşünüyor. Acaba ben şimdi bu e, Sattığım malın yerine yeni mal koyabilecek miyim? Çünkü tedarik sorunları hala devam ediyor. E, ve o sattığım malın yerine koyacağım yeni malı kaçtan koyacağım? Geçenlerde Ömer e, Karadeniz'de e, sohbet ediyorduk. E, Plaster, Plas, e, Fed Başkanı, yani plastikçilerin e, Federasyon Başkanı diyordu ki yani şimdi işte ham madde niye olmuyor yeterince, niye durdu ki piyasa filan diye konuşuyoruz.
Fed'in başkanı.
E diyor şimdi mesela düşün diyor, beş liradan aldığım bir ham maddeyi üzerine yüzde on koydum. Ben diyorum ki hani bir yüzde on daha koy, yüzde yirmi koymuş ol. beş lira değil de altı liradan sattın. üç ay vadeyle sattın. Ee, o sırada ham madde oldu yedi lira. Çünkü kurlar sürekli bir şekilde yukarıya doğru gidiyor. Büyük bir oynaklık var. E şimdi ben dedi o zaman ne olmuş olacak? Altın olan ham maddemi teneke haline getirmiş olacağım. Bunu hiçbir sanayici böyle bir şey yapmak istemez. Onun için dedi bu karmaşa da ortaya çıkıyor. Gerçekten buradaki o oynaklığın bir gün yüzde on yedi artıp bir gün yüzde sekiz azalması kurların, bunları bıraktım bu olağanüstü diyeceksin. E, yüzde bir, bir buçuk, yarım bile günlük oynamalar çok büyük bir tansiyon demek piyasada. Bu kadar yüksek tansiyona ve sadece yüksek tansiyon da değil. Hadi bir tane ilaç vereyim tansiyonunu e, normalleştireyim. E, yo, bazen zaten bir düşüyor bir çıkıyor. Bu e, testere dişi gibi bu hızlı hareketlere e, sonuçta iş dünyasının dayanması zor. Ama e, ne şanslıyız ki Türkiye'de iş dünyası belirsizlik içinde yönetme becerileri bakımından e, son derece yüksek kabiliyetlere sahip. Hala e, çekler dönmüyor piyasada, e, üretim durmuyor, devam ediyor. E, İşte şoförle ilgili sorunu olsa yerine şu başka sınırda şoför değiştirerek malını, kamyonunu yoluna devam ettiriyor. Yani bir şekilde bu yani belirsizlik altında yönetme becerisi nedeniyle bu süreci Türkiye devam ettirebiliyor. Yoksa baktığın zaman e, ya hareketlere Türkiye yani kurlar bakımından, C D S'ler bakımından, e, Türk lirasının değer kaybı bakımından şampiyon. Öbür yanda da ama işte iş dünyasının bu becerilerinin de büyük katkısıyla e, büyümede de şampiyon. Hindistan'dan sonra ikinci herhalde dünyada en büyük, büyük, en yüksek büyümeyi bu sene Türkiye yapıyor olacak. İhracatımız artmaya devam ediyor. Ben bakıyorum altı aylık, sekiz aylık siparişler devam ediyor. Böyle ikili bir durumdayız.
Bir tarafı böyle baktığında makro verilerine, yani ihracattır filan o tarafına bakarsan büyüme güllük gülistanlık. Öbür tarafa bakarsan enflasyon, kurların oynaklığı, ya neredeyse çoklu organ yetmezliğine doğru giden bir ortam. Yani bu ikisinin arasında e, kaldık. Bunun bu üretim tarafına doğru yönlendirilmesi çok kolay olmayacak. Bazı ısrarlardan vazgeçilmesi gerekecek. Bir kere bana göre, yani hepimiz söylüyoruz, artık ben bunu söylemekten imtina etmeye başladım. Yani hiç kimse faizin yüksek olmasını filan istemez ama bunu böyle sanki kendimize aktarcasına söylemenin de bir alemi yok. Ya gerekiyorsa faiz kullanılacaksa silah olarak kullanılması lazım. Merkez Bankası, ekonomi yönetimi faizi bir silah olmaktan niye çıkartsın ki? Yani o her zaman piyasaları kontrol altına almak, istenmeyen bu büyük oynaklıkların önüne geçebilmek, fiyat istikrarını e, güvence altına almak için gerekli. Yoksa aynen söylediğin gibi biz otuzlu, kırklı e, tüfede, yani manşet enflasyonda rakamları görmemiz böyle devam ederse işten bile değil. Yani hesaplar ortada. Daha her zaman biliyoruz ki kurlardaki bu yüksek artışlar, yani bir anlamda devalüasyon her zaman enflasyona yol açıyor Türkiye'de. Enflasyonu yukarıya çekiyor. E o zaman şimdi öyle Merkez Bankamızın söylediği gibi yılın ikinci yarısında her şeyin e, çok daha iyiye doğru gitmesini riske atıyoruz. En azından riske atıyoruz. Öyle olup olmayacağını bilmiyorum şu andan. Doğrusu bir yok olmaz olamaz demek de istemem. Yani sonuçta göreceğiz. Ona göre yorumlarımızı yapacağız. Değerlendirmelerimizi yapacağız. Ama şu anda görünen o ki bu durum risk altındadır. Çünkü muhtemelen üfede, yani üretici tarafındaki enflasyonda yüzde altmışları, e, TÜFE'de de yüzde otuzların üstünü göreceğiz gibi görünüyor. Yani, yani ne, nasıl derler, görünen köy kılavuz istemiyor maalesef. Zaten ben baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla reel sektör de bunun üzerinden biraz değerlendirme yapıyor. Çünkü asgari ücrette işte e, belli ki artık dört bin liralar civarında bir yerde oluşacak gibi. E, bu da yüzde kırka yakın bir artıştır. E, bugünkü seviyesinden neti konuşuyoruz. E, öyle bakınca zaten bu bir sarmala da dönüşme ihtimalini de içeriyor. Yani bir ücret fiyat sarmalı. E, asgari ücret arttı diye çok fazla, şimdi mesela konuşuyorum ben bizim mahallede, diyor ki iki buçuk lira yaptım poğaçayı, iki buçuk liradan daha diyor yukarıya da koyamıyorum, bu sefer kesiliyor diyor. E çünkü insanların geçim maliyeti var.
E, o biraz yukarıya doğru gelirse bu asgari ücret e, zammı ile beraber bu sefer orada da e, enflasyon zamları olacak. Bir zaman sonra bizim hani o iyileşmeyi beklediğimiz zamanlarda belki yeniden geç, geçim maliyeti e, yani o yüksek ücret zammına rağmen, asgari ücret yükseltmesine rağmen bir müddet sonra o paranın da eridiğini, fazla etkisinin olmadığını, alım gücünün düştüğünü göreceğiz. Onun için e, çok fazla bir belirlilik yok. Biraz daha hani saydamlık ister istiyoruz ama daha opaklaşıyor, daha matlaşıyor görüntü.
Yani aslında enflasyonu düşürmeden faizi düşürmek ciddi bir kumar. Ee, dövizin tansiyonu da on beş on altı liralara geldiğinde özellikle doların tansiyonu, e, bundan ben sanayicilerin şahsen çok e, kötü etkileneceğini düşünüyorum. Ama söylediğin çok doğru Hakan abi. Dünyada belki krizlerde en çok başarılı olan şirketler Türk şirketleri olduğu için bütün uluslararası şirketlerin de üst yönetiminde Türkler var. Hani bunun sebebi de herhalde bu olsa gerek.
Ama işte bir e, zaman kaybetmememiz lazım. Yani bu, bu becerimize güvenip de yani böyle bir beceriye sahip olmak önemli. Yani e, ülke bir şekilde üretim durmuyor, ekonomi devam ediyor, çarklar dönüyor ama e, yani Mark Mobius geçenlerde e, diyordu yani hiç merak etmeyin ben kaç yıldır Türklerle beraber çalışıyorum. Türkler her zaman hayatta kalır. Doğru. Bir önemli bir var kalma azmimiz var. Bir e, geriye dönme yeteneklerimiz de güçlü ama niye sadece geriye dönme, dönelim? Biraz ilerlesek sürekli ya da niye sadece hayatta kalıyor olalım? Yani biraz o hayatı böyle güzel, refah içinde, keyifle yaşasak, yani madem bu becerilerimiz de var, e, bunları da iyi kullansak diye de düşünmeden edemiyorum doğrusu.
Peki e, mesela Mehmet Bey demiş ki F E D faiz artırımlarında dolar T L'deki e, yönü e, ne kadar yukarıdan olur? Yani F E D'de de bir faiz artırımı bekliyoruz. Yani dünyada da dolar, dolar değerlenecek ve bir süre sonra memleketine gidecek bu dolar.
Vallahi
Yani çift yönlü bir baskı var aslında.
zaten gidiyor. Zaten var yani şu anda başlamış bir durum var. Yani e, beklentilerin aksine dolar e, yükseldi. Yani euro karşısında da yükseldi. Tabii ki bir takım oynaklıklar oluyor. Daha sonra euronun tekrar yükseleceğini söyleyen uzmanlar da var. Ama e, Fed'in şu anda faiz arttırımını konuşmuyoruz. Onun e, ilk yarıdan önce olmasını biraz zor görüyor uzmanlar. Ben de onların elindeki veri seti daha yüksek diye onlara e, göre e, söylüyorum bunu. E, ama tabii ki varlık alımlarını azaltıyor olması bile, olması da ya da bileye gerek yok, olması da sonuçta e, Doların güçlenmesine neden oluyor. Başka ülke para birimleri karşısında da e, dolar güçleniyor. Gelişmekte olan para birimleri karşısında da güçleniyor. Ama bizimki karşısında en fazla güç kazanıyor. E, baktığım zaman o gelişmekte olan ülkelerin para birimleri karşısında da Türk lirası değer kaybediyor. Demek ki burada bir başka sorun var. Yani C D S'lerin böyle beş yüzlerin üzerinde olması normal bir durum değil. Bu sadece dünyadan kaynaklanan bir durum olarak görmemiz mümkün değil.
Görmüyoruz.
Onun için o dalgalanmaların boyutu bizde daha da yüksek. Ee, biz herhalde yeni bir politikaya ihtiyaç duyacağız. Yani bu cari fazla vermesi herhalde zannediyorum bütün ülkede iş insanlarına da sorsan, ekonomistlere de sorsan, biz gazetecilere, ekonomi gazetecilerine de sorsan gurur duyulacak bir konu olur. Ama nasıl? Böyle ortalığı yangın yerine döndürmeden, e, sürdürülebilir bir şekilde cari fazla verebiliyor olmak. Yoksa yani her ikisi de son derece kolay. Kapat, yani daralt ekonomiyi, cari fazlayı zaten verirsin. Ya da bir emir ver, bütün faizleri niye ki böyle birer birer uğraşalım? Yüzde beşe düşürelim, bitsin gitsin.
Tabii.
Zaten eğer hedeflerimiz orasıysa. Ama öyle olmuyor işte. Ne piyasanın faizleri, o biz politika faizini indirsek bile oralara geliyor. Ne e, kurlar durduğu yerde duruyor, biz böyle yaptık diye. Onlar da oynaklık kazanıyor. E, yani bunu e, çok daha doğru yönetmek gerektiğini kanaatindeyim ben. Zannediyorum reel sektörün de büyük bölümü zaten sohbetlerde de, özellikle özel sohbetlerde çıkıp bunları televizyon kanallarında çok anlatamasalar da ya da başka e, mecralarda çok ifade edemeseler de en azından büyük kısmı e, bu özel sohbetlerde ya da e, diyelim ki kendi aralarındaki meclis toplantılarında bunları açık bir şekilde samimiyetle ifade ediyorlar.
Şimdi e, Hakan abi, siz Dünya Gazetesi olarak tabii ki e, ben de köşe yazarı olmaktan büyük gurur duyduğum gazetemiz olarak e, Türkiye'nin ekonomisinin gerçekten nabzını tutan e, en değerli yayın organı. Mesela soruyor arkadaşlarımız, iki kısa sorusu var. Son iki dakikadayız. Bir, e, Sayın Hakan abimizin diyorlar e, Aralık on altı Aralık'taki Merkez Bankası'nın e, para politikaları kurulu kaç baz puan düşer? Tahmini ne? İki, Hakan Bey'e göre Türkiye'nin şu anda gerçek enflasyonu, tüketici endeksi tüfesi kaç?
E, gerçek.
İki zor soru. İki zor soru.
Ya, yok, şey, şöyle söyleyeyim, yani bence e, bir yüzde ya elli baz puan daha yapacağını düşünüyorum. Bir indirim yapacağını düşünüyorum. Yani şu andaki sinyaller onu gösteriyor. Sürpriz bir şekilde e, pas geçebilir. Ama şey e, ana hat elli baz puan indirim yönünde olur. Ben öyle düşünüyorum. Yani bir yüz baz puan daha yapmayabilir. E, sonrasında belki bir tane daha yapmak için bir fırsat kollar. Tabii e, şimdi bizim e, yarın enflasyonu da görmemiz lazım. Biraz da o da etkili olacak. E, ama burada artık yirminin üzeri, yani yirminin altında çıka, çıkma ihtimali bence yok.
Tahmininiz ne efendim?
Hatta yirmi bir civarında bir yerde çıkabilir. Ama şimdi tabii şey denirse ya işte o mal yoktu, onun fiyatını alamadık, bu mal yoktu, bunun fiyatını alamadık, ondan dolayı buradaki fiyatlar boş, hani sanki hiç arttırım olmamış gibi görünür filan derlerse onu bilemem. Ama e, normal koşullarda e, yani gene TÜİK çerçevesinde söylüyorum, yirminin üzerinde olacaktır. yirmi bire yakın bir yerlerde olabilir.
Siz efendim, sen şimdi Hakan abi çarşı pazara da giden bir gazetecisin.
Ama
Ee, sürekli ben yani pazarda dolaşan bir gazetecisin.
evet,
Senin gerçek tahminin ne?
şu anda mı?
Evet.
Yani şu anda enflasyon yüzde otuz beş kırklarda.
Evet. Peki hükümet Ocak ayından sonra bir...
O civarlar. Yani halkın, halkın ilgilendiği malzemedeki enflasyon e, çok ortalama olarak otuz beş kırklar civarında.
Peki son soru da benden. Ee, peki Ocak ya da Şubat aylarında faiz artırmak zorunda kalırsa Merkez Bankası, faiz silahını kullanmak zorunda kalırsa bu açıklanabilir bir politika mı olur? Ya da böyle bir e, ihtimal var mı mesela e, iki bin yirmi ikide?
Bence var. Yani e, nasıl gelişmeler yaşayacağımıza bağlı ama bence böyle bir şey e, gelebilir. Eğer başka farklı müdahaleler gelmeyecekse, yani gene kitaba uygun gidilecekse o zaman bir faiz arttırımı da gündeme gelebilir. Çünkü bir yerde bir yerde bir şeyi tutmak gerekecek. Onun sonuçlarına herhalde bir süre bakılacaktır. Yani oradan elde edilen e, her halükarda bir akıl mutlaka ön plana çıkar ve e, bir değerlendirme yapılır ve ona göre de e, bir harekete geçilir diye düşünüyorum. Ama çok kolay olmayacak bu karar. Onu anlıyorum, onu görüyorum. Yani şu anki gelişmelerden de o karar hani Ocak'ta, Şubat'ta faiz arttırımı gelir diyemem.
Yani
Peki, peki e, dolar kuru eğer on beş lira olursa, ben bunu programlarımda hep söylüyorum. E, Türk sanayisi ve üretimi ciddi anlamda bu işten zarar görür. Şirketler gerçekten çok zorlanır diyorum. Bu görüşüme katılır mısın ya da ne kadar katılırsın?
şu anda da zorlanıyorlar zaten.
Tabii.
Hani özellikle iş dünyasının geneli olarak bu işten çok ciddi e, hasar gören, şu anda da hasar gören firmalar, şirketler var. Ama imalat tarafında fiyatları tutturabildikleri ölçüde bu iş devam ediyor. Yani on beş lira da olsa devam edecektir. on beş lira oldu diye ekonomimiz durmayacak. Benim demin söylemeye çalıştığım şey o. Yani onu görüyorum. Ama yavaşlayacak. Bazı alanlarda işler tersine dönmeye başlayacak. Ona e, ona girmeye gerek yok. Kendi elimizle böyle bir sıkıntıya, bir darboğaza girmeye gerek yok. E, yani bir yerden sonra zannediyorum aklı selim tekrar galip gelir.
Çok teşekkür ediyorum. İzahı olmayan şeylerin aslında mizahı olur demiş bir izleyicimiz. Hakan abi çok teşekkür ediyorum. Dünya Gazetesi'nin ve biz ekonomi muhabirlerinin de abisi.
Evet, doğru.
Sana çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Görüşmek üzere. Bu yoğun gündemde bize de zaman ayırdığın için sağ ol, var ol.
Ben teşekkür ederim. Bütün izleyenlere de sevgi ve selamlarımı iletmek isterim aracılığınla. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun arkadaşlar. Beğeni yapmayı unutmayın bu arada. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa ayrıca mutlu oluruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Samicim görüşürüz.